Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere nasıl Turkcell'den bedava bir şekilde iki gigabayt interneti her ay alabileceğiz onlardan bahsedeceğim. Lütfen videoyu sarmadan izleyin, yaptıklarımı sizler de yapın. İnternet kolay bir şekilde alın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kampanyamızın ismi Turkcell Biz Genç iki gigabayt kampanyası. Burada öncelikle daha fazla bilgi diyeceğim. Bu arada şöyle bir sınırlama var. yirmi beş yaş ve altı üyelere özel bir e, kampanya bu arkadaşlar. sıfır dört sıfır dokuz iki bin yirmi tarihi itibariyle Turkcell Biz Genç iki gigabayt paketi satışı, satışa sunulacaktır. Paket Turkcell uygulaması ve turkcell nokta com nokta tr üzerinden alınabilir. Paket her yöne yirmi dört saat geçerlidir ve yalnızca yurt içi kullanımlar içindir arkadaşlar. Turkcell Biz ekiplerinde herhangi birine katılmış bireysel yirmi beş yaş ve altındaki aboneler paketten her ay bir gigabayt bir kez ücretsiz yararlanabilir. Bu son zamanlarda bildiğiniz üzere arkadaşlar Turkcell grupları e, açıldı. Turkcell Biz grupları açıldı arkadaşlar. Sizler de o davetiye linklerinden girerseniz o gruplara Turkcell Biz ekiplerine katılırsanız arkadaşlar iki gigabayt interneti buradan almış olabiliyorsunuz arkadaşlar. Aboneler Turkcell Biz ekibine dahil oldukları sürece paketten faydalanma hakları devam eder. Ekipten ayrıl-, ayrıldıkları durumda hakları iptal olur. Ekipten ayrılmayın arkadaşlar. Her ay boyunca iki gigabayt internetinizi sizler de alın. Tek sınırlama yirmi beş beş, yirmi beş yaş ve altındakiler içindir arkadaşlar. Yani bu kampanya bilginiz olsun. Ben bu blogun linkini de açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan e, detaylı bir şekilde e, inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup yanındaki bildirim zilini açarsanız yeni gelecek Turkcell bedava internet, Instagram takipçi hilesi ve para kazanma videolarından haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sizin beğenilerinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Kanalımızın algoritması yükselmesi için. O yüzden videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarda bol bol güzel yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. E, bütün yorumlarınıza cevap vermeye çalışacağım. E, videom bu kadardı. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.